Efendim cümleten selamun aleyküm. Kangomuzda bugün ne yapıyoruz? Arabamızın tamamen suyunu bitiriyoruz. Susuz şekilde çalıştırırsak ne olur? Fazla su koyarsak ne olur? Artı olarak arabamızı hararet yaptırıyoruz ve genleşme kabını patlatmaya çalışıyoruz. Başlayalım. Göstergeyi yıkayınca valla pırıl pırıl olmuş ha. Yalnız burası kırıkmış. Daha yeni fark ediyorum. <laughs> Evet. Bakalım şimdi Kangoo'yu normal bir şekilde çalıştıracağız arkadaşlar. Kayışımız ötüyor. Şimdi normal bir hararet seviyesini yükselteceğim arkadaşlar. Yani normal arabada her şeyin normal olduğunu görün diye. Sonra suyu boşaltacağız. Komple boş bir çalıştıracağız. Bakalım neler olacak. Evet sevgili dostlar, bakın arabamızın harareti yukarı doğru yükseldi. Yani herhangi bir e, problem yok şu anlık. Ancak otobüs geçiyor sandım ama az önce otobüs geçmiyormuş. Bakın şimdi. Hazır mıyız? Vaa! Vaa! <laughs> Pistonlardan yedek su deposuna basınç veriyor arkadaşlar. Bakın. İçeriden su attırıyor. Conta yanık. Bütün yanma odasının basıncı şu an bakın buradan geliyor. Hatta biraz su koyayım. Suyu bile boşaltacak. İlk etapta şöyle bir dolduralım bakalım ne olacak. Suyu tamamen alsın. Ağzına kadar su basalım. Ee, taştı. <laughs> Cayır cayır susuzluktan ölmüş bu. <laughs> Evet, ağzına kadar doldurdum. Gördüğünüz gibi hiç boşluk yok. Tamamen ağzına kadar dolu. Hatta şöyle yapalım. Hem bir kapak resmi de almış olurum.
Evet, güzel bir kapak resmi olsun. Of. Böyle çalıştırayım bir ya ama damacana düşer. Damacanayı alalım şimdi. Şu an bakın bu arabanın contası yanık arkadaşlar. Bunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Pistonlardaki basıncı genleşme kabına, radyatör yani su sistemine veriyor. Yani bu bunun içerisinde su tutamazsınız. Zaten susuz çalışır yani. Ana fakır fakır kaynıyor arkadaşlar. Su daha fazla ısınmadan ben bir e, suyu da boşaltayım, bir de susuz da çalıştırayım sizin için arkadaşlar. Oy sese bak sese. Rahatlatıcı A S M R sesi gibi. Şimdi suyu salalım. Suyu nereden salarız? Hiç su bırakmayız. Radyatörün oradan. Şu, şu alt şeyden. Ben şunu sökelim. Buradan. Evet. Şu alt bağlantıdan sökeriz arkadaşlar. Şuradan. Motorda su kalmaz. Suyu boşaltmak için termostat gövdesinin oradaki hortumu söktüm. Egzoz gazını nasıl su sistemine veriyor görüyor musunuz? <laughs> Termostattan acayip bir su çıkıyor. Duman çıkıyor pardon. Şu an arabada neredeyse hiç su yok. Tamamen boşalttım. Genleşme tankı da boş. Motorun sesi değişmeye başladı.
Stop etsem iyi olur. Şimdi motorun su ilavesini tekrar yaptım. Çok fazla sıçratıyor. Yakmasın belediye. Hafiften şöyle <laughs> kapağı koydum. Acaba fan açar mı diye merak ediyorum. Bakalım contası yanık, yani basınç olan su, su sisteminde basınç olan ee, sistemde yani fan açıyor mu merak ediyorum. Onu bir görelim bakalım. İnşallah su kalırsa tabii içinde. <laughs> Oo, çok basınçlı ya. Şöyle hafiften kapağı koyayım da dursun. Hararetimiz bu arada epey yükseldi. Bakalım fan açacak mı? Aha, şerefsizim fan açtı. Demek ki fan açıyormuş arkadaşlar. Bakın fan dönüyor. Zaten duman da arkaya doğru gidiyor. Fanı açtı. Hararetimiz bayağı yükseldi. Çok yukarıya kadar çıkmıştı. Ama artık kapatalım. Bakın fan hala çalışıyor. Demek ki conta yanık olsa da içeride su varsa çalıştırıyor arkadaşlar. Motor çok ısındı. Kilitlemeden kapattım arkadaşlar. Bakalım fan ne zaman duracak. Aa, radyatörü falan da yeni değiştirmişler. Ha, bunu radyatör falan bozuk sandılar herhalde. Soğutmuyor sandılar. Radyatörü de yeni değiştirmişler. Evet, fanımız da durdu arkadaşlar. Şöyle uzaktan çekelim.
Evet sevgili dostlar, contası yanık araba size ne yapar? Bunu detaylı olarak size gösterdim. Ayrıca sıcakken bir tane uzatma yaptım arkadaşlar. O uzatmayla da kapağı açtım ama patlamadı. Çünkü yavaş yavaş çevirdiğim için havasını ala ala açıldı. Birden açmış olsaydım patlardı ama onu da kendimi yakmak için cesaret edemedim. Ayrıca contası yanık arabalarda borularda şişme yapar arkadaşlar. Bunun sebebi de içeride oluşan su sisteminde oluşan basınçtan ötürüdür arkadaşlar. Yani pistonlardaki basınç su sistemine giriyor ve boruları zamanla şişiriyor arkadaşlar. Buradan da contanın yanık olduğunu da anlayabilirsiniz. Ekstra olarak sizin için de arabayı susuz da çalıştırdım. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Belli bir zaman aralığında araba susuz çalışmaya devam ediyor. Çok ısındığında ne olur? En fazla yağ içeride görevini, işlevini yapamayacak ve motoru kilitlerdi. Motoru kilitlemeden, daha kötü sonuçlara varmadan işler. Hemen kendi önlemlerimi aldım ve e, arabayı daha hala motorunu çalışır yürür durumda götürüyorum. Ama bu arabayla uzun yol yapamazsınız. Şehir içinde kullanamazsınız. Çünkü su sistemi suyu boşaltıyor. Araba soğuyamayacak ve yolda kalacaksınız. Yeni bir yararlı, faydalı bir videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma hala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ayrıca video fikirleriniz varsa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.